Günaha dalmış olanlardan başkası yalanlamaz. Çünkü ahiret varsa yandıktır. Büsbütün yandık. Yani işlediği haltları çok iyi bildiği için hesabını veremeyeceğini düşünür. İnkar ederek kurtulacağını zanneder. Evet, Kur'an-ı Kerim'de böyle insanlar var. Şu anda bakın bir ayet okuyayım. Bugünkü insanları bu ayette bulacaksınız. 502. sayfa Casiye Suresi. Oradan bir su versene ya, tamam. Sağ ol. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinâtin. Onlara her şeyi açıklayan ayetlerimiz okunduğu zaman, ha ben bir ayet sonra okudum. 34. ayet. 24. ayet. 24. ayet. Yanlış, bir ayet sonrasını okudum. <clears throat> Ve kâlû mâ hiye illâ hayâtüned dünya. Şu yaşadığımız hayatın dışında bir hayat yok dediler. Başka bir hayat yok. Nemutu ve nahya. Ölürüz ve diriliriz. Bak ölürüz. Bunu anladık. Peki diriliriz ne anlayacaksınız? Ne anladınız?
Dirilirsek başka bir hayat var demek hocam.
Bu dünya hayatımızdan başka hayat yok. Reenkarnasyon. Ölürüz, tekrar hayat buluruz. Nerede? Bu dünyada. وَمَا يُهْلِكُنَا اِلَّا الدَّهْرُ. Bizi helak eden zamandır. Yaşlanıyoruz ve helak oluyoruz.
وَمَا لَهُمْ بِذَٰلِكَ مِنْ عِلْمٍ. Onların bu konuda bir bilgileri yok. İnhum illa yazunnun, sadece zannediyorlar, bir hayal yürütüyorlar. <clears throat> Çünkü insanoğlu ebedi hayat için yaratıldığından, bakın 90 yaşındaki bir adam bir ev yaptırsa ne der? Çok sağlam yapın der. Belki hiç içine girmeyeceksin. Çünkü ölmeyi hesabına katmaz. Kendinize bakın, herhangi bir hesabı ölüme göre yapabiliyor musunuz? Öleceğinizi bildiğiniz halde, mümin olduğunuz halde ölecek gibi mi davranıyorsunuz, ölmeyecek gibi mi davranıyorsunuz? Nasıl? Çünkü <clears throat> bizi Allahü Teala ebedi hayat için yaratmış. Dolayısıyla bu dünya hiç kimseyi tatmin etmez. Bu dünya hayatı hiç kimseyi tatmin etmez. Zaten görüyorsunuz, bakıyorsunuz ki birçok iyilikler yapıyorsunuz, o kötülük diye algılanıyor. Ya bir yerde bu iyiliğimin karşılığını almalıyım diyorsunuz, değil mi? Bazı kimseler size kötülük yapıyor, ispat edemiyorsunuz. Bir yerde bu adam cezasını almalı diyorsun. Aksi takdirde böyle olmaz. Dolayısıyla herkesin zihinsel arka planında ahiret inancı vardır. Ahiret inancı sizi tatmin eder. Ama başka şey tatmin etmez. Size daha önce anlatmıştım. <clears throat> Reenkarnasyon konusunda bir televizyon programına çıkmıştım. Canlı yayın, orada dinleyiciler de var. Ben reenkarnasyonun olmadığını söylediğim zaman tam karşımda oturan bir hanım dedi ki ben reenkarnasyona inanıyorum dedi. Neyse reklam arası verildi, yanıma geldi. Dedi ki ben dedi dinsizim. O dinsizim kelimesini sanki canlı yayında söyledik diye hatırlıyorum ama yanlış olabilir. Yani ben ateistim dedi. Yani ben Tanrı tanımam. <clears throat> Ben ona dedim ki hanımefendi siz ateist falan değilsiniz. Siz Allah'a kesin olarak inanıyorsunuz, öyle değil mi dedim. Elbette dedi.
Ben Allah'ıma kurban olayım, ben ona kurban olmuşum dedi. Böyle bir şey yaptı. Ay ben dedi onu hatırladığım zaman çok mutlu olurum. Ona ben kurban olurum, ona her şeyim feda falan. Sonra dedi ki ben 45 yaşındayım dedi. Çünkü en az 60-65 yaşında gösteriyordu. Dedim ki siz aslında reenkarnasyona inanmıyorsunuz değil mi dedim. Fakat çok güzel olmak istiyorsunuz. Çok uzun yaşamak istiyorsunuz. Ulaşamadığınız bir takım hedefleriniz var. Bunlara ulaşmak istiyorsunuz. Bunları gerçekleştirebilmek için zihninizde bir reenkarnasyonu düşünüyorsunuz. Öyle değil mi dedim. Evet öyle dedi. Evet öyle dedi. <coughs> Bak dedim. Kainatta ölen her şeyin yeniden yaratıldığını görmüyor musun? Mesela bitkiler ölüyor kışın, baharın yeniden yağmur yağınca yaratılıyor. Bakın bu oluyor. Bunun bir delili var. Ama şu insanın şu yılana dönüştüğünün bir delili yok. Yeniden yaratılan bitki hangi bitkiyse o aynen. Bir başkasının şeklinde yaratılmıyor ki. Elma tohumuysa elma, buğday tohumuysa buğday, yonca ise yonca değil mi? Değişmiyor. Sen dedim hiç Kur'an'ı okudun mu? Yok dedi. Ha şunu söyle dedi ki ben Allah'a kurban olayım ama peygamberi kabul edemem dedi. Ha işte problem bu. Çünkü senin davranışlarını değiştirecek olan peygamberin getirdiğidir. Allah'ın varlığı seni tatmin ediyor. Sığınmak istiyorsun, yardım istiyorsun, her şey. Ona demedim de ateistlerin bütün istedikleri şudur. Allah bana her şeyi versin ama emir vermez. Bütün istedikleri odur. Çünkü o emir peygamberle geliyor. Hiç Kur'an-ı Kerim okudunuz mu dedim. Yok dedi. O zaman Kur'an okuyun dedim. Söz verdi. Okudum okumadım bilmiyorum. İşte burada da aynı. Bakın iddialar değişmiyor. Diyorlar ki bizim işte sadece bu dünya hayatıdır. Ölürüz tekrar diriliriz. Nasıl diriliyor? Başka bir beden. Hep farklı bedenlerle geliyor. Çünkü o ölümle kendini tatmin edemiyor. Kendini tatmin edebilmek için hayal kuruyor. Allah da diyor ki inhum illa yazunnun. Onlar sadece bir hayal kuruyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok.
Çünkü bir delilleri yok. Ama ahiretin olacağını ispatlamak için o kadar çok delili var ki. Yani bütün ölen kainat yeniden diriliyorsa, İnsanoğlu da bir bitki gibidir. Enbetekum minel ardi nebata diyor. Allah sizi bu topraktan bir bitki gibi bitirmiştir. Bizim bitkiden farkımız şu. Bitki sabittir. Şu topraktadır. O toprakta eğer bir şey varsa var, yoksa kurur gider. Ama insan öyle değil. İnsan gıdasını kainatın her yerinden alır. İhtiyaçlarını her taraftan karşılar. Ama o da bitki gibi sadece topraktan beslenir, başka bir yerden değil. Sadece topraktan beslenir. Bütün maddeleri topraktan gelmiştir, ölünce aynen bitki gibi tekrar toprak olur. O zaman bunun yeniden dirileceğini kabul etmek hiç de zor değildir.